Efendim, örgüt içindeki tüm muhbirlerimize haber saldık. Talimatlarınızla hepsini ilettik.
Sonuç nedir? Korkut'tan bir haber var mı?
Gören yok. Ama nerede olduğunu bilen bir muhbir çıktı. Konum bu.
Burada mı tutuluyor?
Evet, örgütün nadir kullandığı gizli mekanlardan. Ekipleri yönlendirdik. Mekanın etrafını konuşlanacaklar. Ancak öncesinde bilmeniz gereken bir durum daha var.
Nedir?
Bu hücre kraliçeyle irtibat halindeymiş. Yani Korkut Sönmezay'ı muhtemelen kraliçeyi teslim edecekler.
Demek Korkut'un amacı buymuş. Bilerek teslim olmuş.
Emirleriniz nedir?
Ekipleri oradan geri çekin. Anlık olarak mekanı havadan tarayın.
Ters bir durum olursa?
Korkut büyük bir risk almış. Onu baltalayamayız. Sonuna kadar bekleyeceğiz ve ona güveneceğiz.
İzninizle.
Hadi bakalım aslanım, sık dişini. Bizi kraliçeye götüreceksin.
Ne koku be. Mezba gibi. Başka bir yer bulamadınız mı? Hadi. Beyler.
Hadi bizim işimiz bittiğine göre biz gidiyoruz.
Dur ya, hemen nereye gidiyorsunuz ya? İki lafın belini kıracaktık. Ne oldu sana ya? Sen bir korkmuşsun. Hayırdır?
Bak bir tane deli var benim peşimde biliyorsun. Kokumdan bulur beni. Ben bu ülkede daha fazla kalamam.
Altay o ya, benim kankam olur kendisi. Ne zaman karşılaşsak hep peşimden koşuyor ama ben çok yüz vermiyorum. Yalnız sana tecrübeyle sabit bir şey söyleyeyim, bir tavsiyede bulunayım. Boş yere kaçma.
Niyeymiş o?
<laughs> Yorgun ölürsün de ondan. <laughs> Seni mutlaka bulur.
Bak dalga geçecek zaman değil. Ben teslimatımı yaptım. Gidiyorum tamam. Bunların içinde de bir tane köstebek var. İstihbarattan olabilir, haberin olsun.
<laughs> Ne güzel ya, istihbarat fuarı gibi. Hepimiz toplanmışız. <laughs> Tamam sen gerildin. Git hadi sen. Ama şöyle söyleyeyim. Senin için geri sayım başladı. Tik tak tik tak tik. <laughs> Şu Mitçi ablayla öteki istihbaratçıyı da getirin. Şunlara da bakalım. Ay. Özledik ya ablayı, ne zamandır görmüyoruz.
Ne bu hal? Öldü mü lan bu? Bak bakayım şunun nabzına.
Nabzı zayıf.
Kraliçenin adamı geldi. İçerideki kadın Mitçi'yi alacak. Bunu da getirsinler dedi.
Şimdi bunu bu halde götüremeyiz. Neyse. Bir yolunu bulacağız.
Bilmiyorum, kendisine sormak lazım.
Bakalım diğer yönteme dayanabilecek mi beyimiz? Sen hazırlıklara başla. Tamam. Sen de benimle gel.
Demek geldin ha. Şimdi beni paşa paşa kraliçeye götüreceksin.
Hah. Ablacığım neredesin ya? Hep ekranlarda izliyoruz seni. <laughs> Gel bakayım. Hatırladın mı beni? En sevdiğin arkadaşın. Ha? Şş. Alo. Ne yaptınız bu kıza barbar herifler?
Biz bir şey yapmadık. Yeni geldi zaten.
Berzan ilaç falan verdi herhalde. Ha? Nerede diğer adam? İstihbaratçı yakaladık dediniz.
Gelemedi.
Ha. Niye?
Konuştururken bayıldı.
Hı. Konuştu mu?
Yok. Ama konuşmasına da gerek yok. O hain bizi içeriden ele verdi. O yüzden de gelen tim tuzağa düşmedi.
Siz yapacağınızı yapmışsınız zaten. Beni niye beklediniz?
Belki işine yarar demişti Berzan.
Yok yaramaz ya. Ben bana işime yarayanı alıyorum bir tek.
Peki onu ne yapacağız?
Sıkın kafasını abicim. Her şeyi bana mı sormak zorundasınız ya? Ondan sonra da toparlanıp uzayın buradan. Bugün ortalık fena karışacak.
Tamam.
Hay Allah ya. Oho.